Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Koyun trafiğine takıldık diyorum. Köydeki trafik de böyle olur anca. Biz köye gidiyoruz arkadaşlar. Kardeşim geldi izne. Bizi götürüyor. Emir'i okuldan aldım geldim.
Şu koyunu.
Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar.
Aa mavi yeşil turuncu koyun.
Bir de baş sağlığı dileyeceğiz.
Ana ne güzel boyamışlar lan hepsini.
Yengemgile gideceğiz. Babası vefat etti dediydim ya.
Merhaba turuncu koyun. İyi geceler sen benimle.
Oradan da annemgile gideceğiz.
Oo beyazı yazıyor yazmışlar.
Akşam yemeğini oradayız. Geri geleceğiz. Kadir bugün bizde kalacak.
Abi ay baba. Ana hepsi ne güzel lan. Köpek gibi aynı. Renkli renkli boyamışlar.
Bulutlar da var ya nasıl dalgalı dalgalı iyi gözüküyor. Yayılmış. Burası da Demirci kasabası arkadaşlar. Aramızda bir köy var işte.
Merhaba.
Gülağaç'la Kızılkaya'nın arasında.
Aleyküm selam dedim.
Arabayla on dakika ama araban yok mu? Eziyet, çile, otobüs bekle.
Aleyküm selam asker.
Yolda bekle. on dakika sana oluyor on saat. Değil mi Kadir?
Oha.
Araban diyorum olsa basan gelin on dakikada. Hiçbir şey yok ama işte kısacık bir mesafe zulüm oluyor sana. Neyse gidelim bakalım şöyle.
Oo, hadi yukarısına bak.
Köyümüze giriş yaptık arkadaşlar. Sis çöktü, sobalar yanıyor. Bizim köyde doğalgaz yok ya. Puslu havalar.
Tayo tayo tayo.
Kim dökmüş bu molozu buraya? Tam yolun kenarına.
Bizim kayaya geldik. Bak bizim bak.
Kimin koyu bura?
Ne?
Kimin koyu bura?
Ee,
O koy bizim köyümüz.
senin.
Senin değil mi?
Ee,
Senin de.
kaç tane yeri varmış yani?
Şu yengemgile bir uğrayalım arkadaşlar. Bir daha ya gelirim ya gelemem baş sağlığına.
Koyuyorum.
Evet arkadaşlar şöyle yengeme baş sağlığını diledik. Biraz oturduk. Şimdi de annesiyle gidiyoruz. Ona da bir uğrayalım şöyle.
Anne. Bak.
Daha sonra da annem yemek falan hazırlamış. Orada yiyeceğiz.
Ana ben bir tane kafam var.
Ve eve gideceğiz akşama.
Anne bir kafalı.
Özleyince bakıyorum Kadir sen. Kadir koy diyorum. Sanki şurada bir adım ama bazen de özlüyorum gelemeyince bakıyorum.
Samancı.
Burası da arkadaşlar köyümüzün Aşıklı Mahallesi.
Evet.
Aşıklı diye bir mahalle.
Merhaba Samancı.
Burada arkadaşlar şu tarafta Aşıklı Höyük var.
Sonra sen de saman ayarlamış gele.
Köyümüzde höyük var arkadaşlar. Adını oradan almış. Aşıklı derler buraya. Nasip olursa bugün gezdiririm sizi höyüğü. Bir kere geldiydik de eniştenle kapalıymış Kadir. Pazar günü mü neydi ya? Kapalıydı, şey yapamadık, gezemedik. Bir de oraya gidelim baş sağlığına. Münasip.
Türkiye bayrağı.
He, şöyle de biraz köyü çekeyim arkadaşlar.
Türkiye bayrağı.
Ben de açıp izliyorum sonra.
Wow. Ama höyük ne güzel.
Ben çok şahane olan.
Ah, çocuğa böyle Kadir. Ekmeğe hop oturup hop kaldırıyor, gördün mü? <laughs> Ekmeğe salmışlar herhalde arkadaşlar. Ekmek bir ora bir bura.
Anne
Biz de yerdik ki Kadir, sararlardı.
He.
Küçükken yarısını yerdik arkadaşlar. Yolda acıkırdık. Annem bir sabah ekmeği falan gönderirlerdi.
Evet. Anne.
İşte hey gidi zaman.
Sorayım mı?
Burası da Aşıklı'nın camisi.
Fotopopo ne demek? Popo popo ne demek? Ana can güzel.
Mustafa Emir sesim bir ya. Videomu hep sabote ediyorsunuz.
Altın rengi. Altın ev.
Küçükken gelirdik ki Kadir buralara. Anneme diyorum tepeden iner gelirdi ki.
White.
He.
İşte
Water white.
her şey geçmişte kaldı gitti.
Water sapsay. Ah. Ana Ayrıca bir adını şişko kedi bildim.
Böyle gidiyoruz arkadaşlar.
Nasıl bir istemiş?
Yalnızmış zaten, kimse yokmuş Kadir. Gelen giden diyor, tükendi bayağı da diyor.
Ben olsaydım e, şey yardımcısı olurdu, evini toplar.
Vay yavrum vay, duydun mu? Ben diyor evini toplardım diyor. Esas nasıl toplardı? Bir do toplar dayısı, bir düzenli Emir. Toz kondurmaz.
Evet, o da çok toplu.
Mustafa?
O da işte Emir dirse yap. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Aşıklı mahallesinden çıkıyoruz. Buradan bizim annemgilin evine gider yani, yol çıkar. Buralar annem nasıl değişmiş Kadir?
Beş dolar. Elli.
Bayağıdır geçmem ki buradan.
Ben de. Ben hiç geçmem.
Buradan güzel yurta da gidiliyor herhalde şu yoldan.
Eski Selime yolu oğlum.
Eski Selime yolu mu?
Dümdüz mü gideceğiz?
Çekilsin ya. Kamyon geçsin de.
Abo.
Sılaj mı götürüyor?
Hmm.
He ya. İnekler ot yiyor ya, ot. Artık bunu yiyorlar.
Tertemiz bak hele nasıl iyi.
Ne güzel ev.
Evin önü aynen. Gördün mü Emir nasıl iyi? Kilit taş hep.
Bayağı da takmış.
Hep kilit taş. Ödevine oturayım yemek hazır olana kadar Emir.
Mimi.
Tamam annem. Çok akıllı.
Teyzem ne yaparız?
Teyzen yok annem. De yok.
Niye?
Teyzem yok, teyzem oğlum.
He, cuma günü olsaydı. İşte arkadaşlar şurası da annemgilin evine çıkan yol. Burada yol var böyle. Şurada güneş panelleri var da şey yapamadım, kameraya girmedi daha. Devlet yaptıydı ne bunu Kadir?
Şahıs ya devlete satıyor elektriği işte.
Şahıs yapmış, devlete satıyormuş. Burada tam güneş alıyor var ya. Şöyle güneş panelleri var orada da.
Aa, güneş paneli.
He.
Köy turu.
Anne.
Pek de tur değil de işte bu kadar anca arkadaşlar. Bizim evi gördünüz mü? İşte karşıda. İşte biz bu ev arkadaşlar. Bu Umman yengemin annesi bile geldik ya başsağlığına. Buradan gelirdik bu yoldan değil mi Kadir? Küçükken diyorum gelirdik diyorum. Umman yengem oradan gelirdi. Buradan birleşirdik giderdik. Oralarda oynardık. Ne yapacaksın? Büyüdük gittik işte. Unutulup gidiyor.
Ama kameradan
Annem bile geldik. Şöyle ayakkabılarımızı çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın şu yoldan geldik arabayla gelirken. Annem şuraya da yeni şey kestirmiş. Arkadaşlar şöyle annem bile mutfağına geldim. Düdüklüye bir şeyler falan koymuş. Ne koydu bilmiyorum. Ee, çocukların üzerini falan çıkardım. Yemeğe buradayız. Yemeği yedikten sonra, çay içtikten sonra geri gideceğiz. Ee, Kadir geldi dedim evet videonun başında. Kadir bir gün bizde kalacak. Gülünç olduk. Şöyle annem sobayı yaktı arkadaşlar. Isınsın diye çocuklar üşümesin. Şöyle arkadaşlar annem şehriye çorbası kavuruyor. Şurada da şey mi anne, tavuk mu horoz mu?
Horoz.
Horoz, canınız ummasın. Hakkınızı helal edin. Kayısı kabartmış annem.
Süsle.
Evet arkadaşlar şöyle benimki zaten diyorum kabak tatlısı annem şu var bu var diyor da aman anne diyorum kabak tatlısı olsun yeter.
İrem şurada da yaprak var.
Oo yaprak tamam. Ben salata yapacağım arkadaşlar. Şimdi annem de ahır tarafına doğru gidecek.
İnekleri sağ.
He, inekleri sağsın. Babamın da bugün alışveriş günleriymiş. Ee, serviste geliyor ya köye. O yüzden biraz gecikir dedi.
Yedide gelecek.
yedide gelir, yedide oturacağız yani yemeğin başına. Ben de dün yeşil fasulye pişirdim. Gördün mü videomdan?
He?
Nasıl oldu anne, özlemişsin vallahi.
İyi. İrem şey horoz kokuyor mu?
Kokuyor kokuyor.
Yeter.
Da bilmiyorum pişek mi, yaşlıysa pişmez.
Yo yo taze.
He.
Demeli.
Ve salata malzemelerini de çık. Niye kalın doğradın anne? Pek kalın etmezdin sen.
Ya geçen babam da incecik gittiydim, o da yapışıyor.
Ha.
Bu iyi oldu.
Bilmiyorum, bakalım.
Hayır, bu güzel oldu.
Doğru.
O da çitos gibi ittin diyorum.
Şöyle. Ne gevrettin mi diyor. <laughs> Çitos gibi etmişsin diyor.
İkra da grip olmuş. Hastalık herkese.
Vallahi inşallah bana uğramaz.
Allah inşallah.
Allah'ın izniyle. Bakın arkadaşlar annem sabah mı yaptıydın anne?
Süsle. He.
Domates biber kurusu e, haşlamış. Kızartmadım yani.
Kadir öyle yiyelim anne dedi, kızartmadım.
He doğru. Şöyle annem marul falan çıkardı. Ben salata yapacağım arkadaşlar. Şunu da kaldırayım. Sizin için de bir tadına bakayım bir tane. Göz hakkınızı helal edin.
Pilavın da soğanı kavruluyor.
Şöyle salata malzemelerim de burada. Hemen salatayı da yapayım. Mükemmel olmuş. Baklavaya değişmem vallahi annem. Vallahi annem, annem diyor ki şu tatlı var, bu tatlı var, aman anne diyorum kabak olsun yeter bana diyor. Evet arkadaşlar, şöyle annem mutfağına da yeni yolluklardan kestirmiş. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben beğendim. Şöyle gri bir şuraya kestirmiş bir parça. Bir de şöyle uzunlamalığına. Tezgah biraz karışık. Çekemiyorum. Şöyle pilavı falan kavurdu. Gitti annem ahır tarafına. Çorbasının suyunu eklerim ben dedi. Pilavın suyunu eklerim ben dedi. Bir de şurada dün pişirmiş olduğu sarma var. Daha ne olsun. Bir de bulgur pilavının üstüne horoz. Kayısıyı da dedi içeride bölelim. İrem baban soğuk içemiyor. Şöyle bir de pancar turşusu yapmış. Bir de tadına, bir de bunun tadına bakalım. Şöyle salatamı ben yaptım. Soğanını az kattım arkadaşlar. Bana dokunuyor ya. Az ekle dedi. Şöyle tatlılarımızın da üstüne ceviz doğradım, dilimledim. Kırmışlar da böyle iri iri. Minik minik doğradım. Dışarıyı da çekemiyorum arkadaşlar. Akşam oldu. Çekebilir miyim ki ne? Nasıl buhar olmuş mutfak. Şöyle akşam oldu görüyorsunuz. Köyde akşam. Annem hazırlanıyor herhalde, sesi geliyor. Şöyle turşudan da koyalım. Karışık turşusundan. Nasıl güzel rengi var bakar mısınız? Vallahi mis gibi. Rengi yeter zaten. Şöyle. Biraz da suyundan. Acı mı ki bu? Şöyle siniye hazırlıyorum yavaştan arkadaşlar. Kaşıkları koydum, kaseleri koydum. Öyle bakalım. Şimdi ödevini buraya getirdim. Burada yapıyor akşam. Canı istemez değil mi oğlum? Yap annem. Çıkarma işlemine mi geçtiniz? Maşallah maşallah sana. Evet doğru, sıfır sıfır.
Annemin çiçekleri kalmamış.
Ayşe Ayşe duruyor.
Annemin çiçek köşesi olmuş. İlaç, kolonya köşesi. Bakın arkadaşlar yılbaşı çiçeği. Annem böldü müydü ki acaba? Bana getirdiğinin aynısı. Bakın bu yılbaşında açıyor mu demişsiniz. Açıyor. Hatta benimki var ya arkadaşlar. Sıcaktan herhalde benim evin havasını sevdi. Pembe tomurcuk olmuş. Sabah fark ettim. Göstereyim onu size. Bakın bunu da yeni stillemiş. Bunlar da menekşesi, orkidesi kurumuş. Niye kurudu ki? Mustafa yapma, dayına göster git. O açsın git bozan.
Televizyon fişi daha değil ki oğlum.
Al annem geldi. Ha yok. Şöyle çay da.
Kapıyı aç.
Evet şöyle pancar turşularını koydu annem. İlk defa deneyeceğim diyorum. Bilmiyorum. Rengi muhteşem ama tadı güzel diyor annem.
Tadı da güzel.
Bakalım şöyle iyi güzel e, kesmiş, dilimlemiş.
Rengi çok güzel.
Bakın şöyle turşuların diyorum zaten suyu yeter ya anne.
Hmm.
Ondan sonra da afiyet olsun. Şöyle bulgur pilavı, domates, biber katacaktı da annem, ben eklettirmedim. Şu da şehriye çorbası.
Soğan kavurduk.
He soğan kavurduk aynen, soğan kavurduk canım da.
Hı? Biber acı ya.
Aynen biber acı diye ben istemedim. Şu da köy horozumuz. Anne bir tüm mü var burada? Ha bir tüm ortadan kesmişsin doğru.
Bütün canım.
Annem bunu şimdi didikleri bir güzel. Biz de afiyetle yeriz.
Yaprağımızı koyalım.
Yaprağı gösterdim. He onu da götüreyim mi?
Şey, sobanın fırınına koyayım da Al götür de ısınsın.
Ver ben götüreyim. He ısınsın. Daha ne olsun değil mi?
Salataları böldüm de.
He böldüm. Şöyle götürelim.
Ve vatandaşımızın yanında olmaya devam edecektir. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılını yatırım, üretim, istihdam vizyonu şekillendirmeye devam edeceğiz.
Şöyle kayısıyı da sobanın kenarına getirdim ki ılısın. Bunu da şöyle sobaya atalım. Bir güzel olur bu böyle şimdi.
Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da çalışma hayatının tüm ihtiyaçlarını paydaşlarımızla istişare, ortak
Yüzü bir de gevrer bunun. Yani kurur gibi olur yüzü. Güzel olur. Evet arkadaşlar şöyle yemeğe oturacağız. Babam gelir birazdan, eli kulağında da. Bakar mısınız nasıl güzel olmuş. Anne ip böyle tiftikli gibi. E, Ram, e, Kadir sesini kıs hele.
Tamam öyle oldu.
Ama tiftikliymiş, ben böyle ilk defa yani görüyorum.
Arada
Böyle mi oluyor bu akıllı ipler?
bu yeni çıkmış, bu değişik.
Ha yeni çıkmış tamam, çünkü bak şu Mustafa'ya ona ha, tamam ha onu demek istiyor.
Benekli benekli. Bu ayrı, bu ayrı.
Bakar mısınız tiftik tiftik olmuş.
Benekli de örüncü tiftikleniyor.
Bu Mustafa Yiğit'in, Emir'in vardı arabalı değil mi oğlum?
Mustafa motorlu yap.
Tamam bilmiyorum artık.
Belki düz olur bir şey yapamazsam.
He.
Tiftikli yerim zaten.
Kapşon ne yapıyorsun ya anne?
Hı?
Düz mü?
Kapşonlu.
Ha.
Niye bana kapşonlu yapmıyor?
Sonradan örülür mü buradan kapşon?
Hı hı. Tamam Emir'e de kapşonlu yapalım annesi.
Allah Allah. Tamam şöyle annem başlamış.
Ne şeysi?
Annem hemen bitirir arkadaşlar. Bir hafta sonra karşınızda.
Yok pek de söz vermeyelim.
Yo Kadir geldi ya, he, belki geleni giden olur. Bir haftaya olmaz. Şaka yapıyorum.
He.
Bakın.
Arkadaşıma da bir bebeğine yelek örmüş.
Oh.
Onu da evde göstereyim.
He?
Çantaya koydum şu an. O da pek güzel. Arkadaşım bebek bekliyor. Eli kulağında. Ona da ördü sağ olsun. Evet, şöyle horozlu pilavımız hazır.
Oraya yaktım da kızsın her yerdeyim.
Çoluk çocuk mutfağa geliyor ya, üşümesinler.
Organik horoz arkadaşlar, görüyorsunuz. İyi baba, ne yapayım, video çekiyorum. Şöyle çorbaları böldüm. Sen ne yapıyorsun, nasılsın? Babam da geldi. Sofraya oturuyoruz. Çocuklarınkini böldüydüm, onlar soğudu. Benimkiler ılık sever.
Hı hı.
Nasıl imrenirim şöyle sıcak sıcak içen çorba çocuğa, ama benimkiler ılık sever. Ben öyle alıştırdım.
Çocuk sıcağı içemez ki kızım.
Aynen. Yo anne, bazıları üfleye üfleye içiyor ya, onu demek istiyorum.
Ha. Ha.
Bakalım.
İrem gel şu çocukların hangisi hayır.
Tamam ayırayım. Ben çekeyim mi?
Evet dur geliyorum. Hayır.
Ne yaptın baba?
İrem oğlum.
Ne diyorsun bu?
Ha, sen de çek.
Annemin çerezliklerine. Nasıl iyi?
Babanı çek.
Baş köşede babam. Afiyet olsun. Soba çay mı anne?
Ya falan video çekmişsin ya.
Hı.
Dur.
Kadir. Nasıl olmuş baba?
Güzel kızım, elime sağlık. Acağına hep yemeyeceğim bu.
Koy.
İyi ya, bir şey olmaz, iyi.
Yok kızım ha.
Tatlı mı?
Hmm.
Annemin ikramları.
İremciğimin eline sağlık.
Senin de eline sağlık. Annemin kabak tatlısını yedik, benim de Kıbrıs tatlımı.
Çayla.
Artık Kıbrıs tatlısı eşittir ben. Bisküvit pastasını da ikruşum yapmış gitmiş garibim. Yapayım da demiş abim ablam yesin demiş. O da yurtta şimdi. Buradan teşekkürlerimi iletiyorum İkruş'a.
Al.
Arkadaşlar şöyle evde göstereceğim demiştim ya. Annem arkadaşımın bebeğine yelek ördü demiştim. Şu yazmada arkadaşlar görümcem gönderdiydi bana birkaç böyle yazma İrem boş vaktinde yap diye. Ee, bu da onlardan birisiydi. Bunun kenarını tığlamış ablam. Ben de tığ işini pek sevmiyorum arkadaşlar. Bir de şeye alıştım ya, iğne oyasına. Pek beceremiyorum. Anneme verdiydim, anne bir yapan mı diye. O pek hemen yapar iki günde falan çarçabuk. Kenarı tığlıydı. Ondan sonra şu motiflerini de o yaptı arkadaşlar. Şöyle düz renk bir şey yazma. Şal diyecektim. Düz renk bir yazmaya şöyle bir oya yapmış. Eline koluna sağlık. Şöyle bir de arkadaşımın bebeğine. Çok güzel değil mi? Bakın arkadaşlar şöyle bir karıştan biraz fazla.
Evet.
Tam yeni doğan yeleği. Dediğim gibi Şubat ayında doğacak zaten bebek. Şubat'a da belki kalmaz. Yaklaştı iyice. Sağlıkla iyi günlerde giyer inşallah. Hayırlısıyla doğsun da giymek nasip olsun. Evet arkadaşlar şöyle kardeşimle geldik biz eve. Çocukları ondan sonra yatırdım. Birkaç tekrar falan yaptı Emir. Yalnız koltuğun şu kısmına bakar mısınız? Şurası mor duruyor, şurası beyazlamış. Niye ki? Oturulduğu için mi? Her neyse. Kadir bugün bizde yatacak arkadaşlar. Sen de kalayım abla dedi. Ben de kal dedim. Hani ne demek? Hatta dedim iznim bitene kadar kal. O da diyor bilmiyorum bakayım rahat edersem kalırım. Rahat etmezsem geri eve giderim dedi.
Ondan sonra şöyle yastığını yorganını getirdim. Yer yatağı vardı da kanepede yat istersen. Nerede istersen orada yat dedim. Kanepeye aç dedi. Bakalım nerede rahat ederse. Yer yatağını da getiririm, rahat etmezse yere insin. Birazdan biz de yatarız arkadaşlar. Videomu da artık kapatıyorum. Bu videom da böyle olsun. Köy videosu olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.